Kallavi Tatlar YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle efsane bir börek tarifi paylaşacağım. İddia ediyorum bu börek tarifinin üzerine yok. Kendini el açması zanneden hazır yufkadan bir börek. Katlarını görüyorsunuz, muhteşem güzel. İsterseniz hemen malzeme listesine geçelim. 6 adet yufkamız var. 4 yemek kaşığı unumuz, 4 yemek kaşığı buğday nişastamız var. 4 yemek kaşığı sirkemiz, 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ ve tereyağımız var. Bir şişe de maden suyu kullanıyorum. Sıvı yağ ve tereyağını mutlaka bir parmak, 1,5 parmak eksik olsun arkadaşlar. Evet, sirkemizi de ilave edelim şimdi. Hepsini hızlı bir şekilde ilave ediyoruz. En son sodamızı ilave ediyoruz. Güzelce köpürmesi de muhteşem. Yufkamızın üzerine hemen sosumuzdan alıyoruz. Buradaki en büyük püf noktası sodamızın en son ilave edilmesi ve de sosumuzun yufkanın her yerine eşit şekilde yayılması. Fırçayla güzelce bunu yayıyoruz. Tabii benim yufkam bayat çıktı. Paket yufka kullandım. İnşallah siz taze yufkayı alırsınız. Evet, güzelce iç harcını da koyuyoruz. Ben patates ve peynirli iç harcı kullandım. Siz arzu ettiğiniz herhangi bir iç harcını kullanabilirsiniz. Etli iç harçları da çok güzel yakışıyor. Biz patates ve peynirden yanayız. Evet, güzelce bunu koyuyoruz. Ben biraz bol koyuyorum. Bol kepçeyim. Evet, güzelce katlayalım şimdi. Bayat olduğu için tabii benimki parçalanıyor. Katladıktan sonra hepsine aynı işlemi uygulayacağız. Evet, şimdi 4 parmak genişliğinde bunları güzelce kesiyoruz. Üzerine ben tereyağı erittim. İsterseniz siz sıvı yağ tereyağı karışımı da yapabilirsiniz. Ben 2 defa sürmedim. Bir kere sürdüm. Siz isterseniz 2 kere de sürebilirsiniz. 2 kere sürerseniz daha da çıtırlı, güzel oluyor. Evet. Hepsini tepsimize dizelim. Üzerine tereyağımızı da sürelim. Dediğim gibi ben bir kere sürdüm. İsterseniz siz 2 kere sürebilirsiniz. İster üzerine susam atabilirsiniz, ister çörek otu, ister sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben üzerine susam ilave ettim. Ve 180 derecelik fırında yaklaşık 45-50 dakika kadar pişiriyorum. Herkesin kendine kalmış fırını. Şimdi doku testine geçelim. Çıtırtısını duyuyorsunuz. Şöyle göstereyim katlarını, aralarını.